Kınadığım ne varsa başıma geldi. Ben ne yapıyorum diye sorgulamaya değilim. Gece bu videoyu çekeceğim diye uyuyamadım biliyor musun? Telefonumu abim alıyor. Evet, inkar et. Et.
Yo, inkar etmiyorum.
Edemez. Sonra millet diyor ki sana ne olmuş? Danla Bilic Erzurum Edition. on altı gigabaytta YouTuber olma challenge yapıyorum şurada. Ne doktor olunca uçmuyoruz ki. Aynı maaşı alıyoruz çoğu memurla. Aslında hiç sevmem öyle şeyleri. Oruç tutmuyor muyum ya? Doğru <laughs> tutuyorum. Kesinlikle tutuyorum. Vallahi bak. Allah beni okutan babama sabır versin gerçekten. Ben öyle bir insan mıyım?
Evet.
Hayır. Seni denemiştim. İsteğim Xiaomi Poco X üç Pro. Panda gibi giyiniyorum. Yine üşüyorum. Bakalım.
Böbreğimizi falan bırakırız.
Kardeşimi satabilirim. on altı gigabaytlık telefonuma veda ediyorum. Yeter. Millet nasıl çalışıyor inanın bilmiyorum. Ben de daha çıkıp telefon bakıyorum. Bir selam. Telefon almaya gidiyorum ve bu muhtemelen son düşük kalitede video olacak. Gerçi çok da düşük kalitede değil. Şimdi azıcık makyaj yapacağım. Kınadığım ne varsa başıma geldi. Kaç dakika sürem var?
Vardır hep.
Tamam. Kameraya değil aynaya bakacağım.
Yaklaşık altmış gigabayt.
Ezikle. Ezikle on altı gigabaytları. Şimdi gideceğiz. Ne alacağız? Xiaomi Poco X üç mü?
Öyle görünüyor ama bakacağız.
Öyle planlarımız var. Yine bakacağız. Ay, B B krem de sürecektim. Neyse. Hafızası iki yüz elli altı gigabayt değil mi?
Hı hı.
Makyaj yapmama mı gülüyorsun? Doğru söyle. <laughs> Ama ne yapayım yani? Bir yandan da konuşmam lazım. Vaktim yok. Öyle abimin arkadaşlarıyla da tanışacakmışım. Eren ve Özgür değil mi?
Hmm, evet.
Tamam. Da fazla geldi. Elime sürüyorum. Niye gülüyorsun? Oradan kahkaha atıyor bana. Ama ben çok makyaj yapıyor muyum? Kameralar oynuyor şu an. Yapmıyorum gerçi. Değil mi? Doğru söyle.
Yapmıyorsun. Evet.
<laughs> Gerçek düşünceni alalım.
Yok, çok yapmıyorsun.
Şimdi sıradaki sen söyle.
Ne?
Ne yapacağım şu an? <clears throat>
Ben ne bilirim Elif'ciğim?
Bilirsin bilirsin.
Yok vallahi bilmem. Ne ruj mu süreceğim? Benim bildiğim tek şey o makyajla ilgili.
Hayır. Onu da süreyim. Dur. Ay. Bu lip balm. Tamam. Bu da ruj. Küçük ama ruj. Ben ne yapıyorum diye sorgulamaya değilim. Gece bu videoyu çekeceğim diye uyuyamadım biliyor musun? Sağa dönüyorum, sola dönüyorum diyorum ben videoda ne diyeceğim. Ama işte sonra böyle hiçbir şey demiyorum, susuyorum videoda. Ama ne yapayım yani?
Peki telefonu kim alacak sen?
Aa, onu söylemedim. Gülüyor üstüme gülüyor. Rezil.
Ama hazırlanırken anlatmam gerekiyordu. Evet, şimdi anlatabilirim. Telefonumu abim alıyor. Çünkü çünkü en sevdiği kardeşi benim. Bu yüzden alıyor. İnkar et. Et, inkar et. Et.
Yo, inkar etmiyorum.
Edemez. Çünkü en sevdiği benim. Bu videoyu Ayşe de izleyecek ona göre.
Büyük şiddet altındayım.
Beni daha çok seviyor. Bunu asla unutma. Sen ne kaç yıl geçirdi? on iki yıl. Ben ne kaç yıl geçirdim?
yirmi yıl. Evet.
İşte.
on iki yaşına geldin mi Ayşe?
Ay gelmedin doğru. iki bin on ikide doğdun. Evet. Hayır, dokuz yıl geçirdi. dokuz yıl değil mi?
on sene işte Şubat'ta doğduydu Ayşe.
Matematik. Aa, bir ay var doğum gününe. Bir ay bile yok. Hiçbir şey almayacağım sana. Bu video Ayşe'yi ağlatma videosu. Senin yüzünden kirpiklerim yapıştı.
Benim yüzümden.
Evet, senin yüzünden.
Ben, peki benim yüzümdendir. Bizim eşekliğimiz, kusura bakma.
Nasıl korkunç. Vereceğin <laughs> parayı mı düşünüyorsun şu an?
Yo.
Böyle dalmış kenara.
Almak istemesem zaten söz vermezdim.
Tarlası yanmış çiftçi gibi bakıyor. Ben senin hakkında bir şey anlatacaktım.
Benim hakkımda.
Evet. Akşam onu düşündüm.
Ut- utandırıcı bir şey anlatma da ne yapıyorsan yap.
Uyumanı anlatacaktım. Anlatayım mı?
Anlatabilirsin, sıkıntı yok.
Dur. Şu an tehlikeli noktalardayız. Allık sürerken anlatayım onu.
Peki.
Sesim de geliyor mu ki acaba? Ben yine mikrofon takmayı unuttum. Neyse. Geliyordur artık yani. Arkaya olmadı müziği çok kısarım. Ve beni duyarsınız. Çok da bülbül bir sesim yok. Bence müziği duymanız daha iyi. İyidir, iyidir. Ya benimkinden iyidir. Anladın mı? Şimdi ben Samsung Galaxy J yedi Prime kullanıyordum. Onu da zaten kendim almamıştım. Annem gibi bir gün dışarı çıkmıştı. Benim telefonum bozuktu. İşte aradılar. <laughs> Siyah mı şey mi dediler. Yok lacivert mi gold mu istiyorsun dediler. Dedim lacivert alın. Öyle geldiler yani. Yıllardır onu kullanıyordum. Emektarım ama artık değişmesi gerekiyor. on altı gigabaytta YouTuber olma challenge yapıyorum şurada. Yani hiçbir şeyim yetmiyor. Hafızası yetmiyor. Kamerası zaten iyi değil. Bunun siz de farkındasınız ama bir yerden de girmem gerekiyordu hani. Dedim daha fazla oyalanmayayım yoksa hiç giremem. Öyle bir şekilde girdik YouTube'a.
Sonra abim işe girdi.
Evet, sonra abim işe girdi ve ben telefon alacak. Bir şey diyeyim mi? Çok şey duruyorum, hayalet gibi duruyorum.
Hmm, yok yok.
Işık ve açı farkından dolayı olabilir. Ama normalde de zaten bu kadar beyazım. O yüzden biraz allık.
Bunu görsen ne dersin? Allık der miydin bugün?
Ha, allık ne bilmem ki Elif'ciğim, ben makyaj hakkında.
Yanaklara sürülen şey.
Yo, büyük ihtimal oje falan derdim ben, ne bileyim.
Değil mi? Çünkü oje gibi bir şey.
Ha.
Abartıp Alican'a dönmem yok mu peki? Oha, kamerada belli oluyor. Ben günlük hayatta hiç belli olmuyor diye biraz fazla sürüyorum. Sonra millet diyor ki sana ne olmuş?
Evet.
Danla Bilic Erzurum Edition. Gerçekten. <laughs>
Sana aslında abi değil abla lazımmış bence.
Niye?
Çünkü şey hep şey nasıl anlatsam ki makyaj tarzı şeylerden anlamayan bir abim var.
Ha.
Ve bir ablan olsaydı sana daha çok yardımcı olurdu.
Ayşe'ye ben ne kadar yardımcı oluyorum ama daha küçük şu an. Büyüsün yardımcı olurum sanırım. Öyle umuyorum. Şimdi sen benim makyaj malzeme...
Doktor, doktor hanım olunca bence pek tınlamayacaksın ama sen bilirsin.
Hayır. Ne doktor olunca uçmuyoruz ki. Aynı maaşı alıyoruz çoğu memurla.
Hangi memur alıyor da bu parayı?
E hangi paradan bahsediyorsun mesela?
Gene on altı on beş alıyorsunuzdur. Kaç alıyorsunuz?
Nerede? <laughs> Lütfen söyleyin. Ya şeyler mesela asistanlar çok az alıyor. Yandal uzmanları mesela yedi alan yandal uzmanı var. Yandal uzmanı da ne biliyor musun? Mesela adam TUS'a giriyor, dahiliyeyi kazanıyor. Sonra yandala çalışıyor. Oradan hematolojiye gidiyor veya nefroloji falan filan. Ona rağmen hani adam on yıl yirmi yıl okuyor neredeyse. O parayı alıyor. Gözlerimin altı çok mu şey ama kamerada daha güzel çıksın. Çok mor değil ama süreceğim. Herkes diyor şöyle yapın daha çekik olsun. Yapalım. Çok da çekiklik derdim yok aslında ama işte.
Gözlerin kocaman, nasıl çekiyor olabilir?
Modanın bazılarınki kocaman ve çekik şöyle mesela daha güzel duruyor. Ama öyle bir derdim yok yani.
Peki.
Korkuyorum ki şey mi? <laughs> Hafızam mı bitiyor?
Benimkinin hafızası bitmez, rahat ol. Var yani, hafızam çok var, yeteri kadar var.
Şova bak şova.
Bu videoyu çıkartır.
Çıkartır çıkartır.
Hayli hayli. Uykum geldi sadece.
Niye uykun geldi? Bir saattir seninle konuşuyorum. Püh, yazıklar olsun.
Ağırlık çöktü. Sen bana bir kutu açılım videosu da çekersin.
Ya bu videonun içerisinde olacak. O anki tepkim falan.
Elif'ciğim çok uzun tutma o zaman. YouTube'a bir buçuk saatlik video atım, atarsan insanlar der ki bu ne?
Hayır. Ya hayır o kadar değil.
Doktor bu ne?
Bugün mesela bir video yayınlanacak. altıda.
Ama onu çok istediniz. Ben de şey yaptım. Aslında hiç sevmem öyle şeyleri. Ya nasıl sevmem? Ben kazanalı iki yıl olmuş. Hani sistem çok hızlı değişiyor. Öğrencilerin çalışma kapasiteleri çok farklı. Ama ne yapayım, isteyince ben de yani kıramadım. Sonra full o videolardan atmam yok mu? <laughs>
kırk beş dakika, elli beş dakika.
Ya tutacağını biliyorum mesela. O videoyu izleneceğini biliyorum. kırk dakikalık video. Ama yine de izlenme süresi çok olmasa da yarıda sıkılıp çıkanlar da olacak. Ama yine de faydalı bir video olduğu için çok izlenecek. Ha, ama ben sürekli ona odaklanmak istemiyorum. Çünkü biraz şey gibi oluyor. Hani ekmeğini yemek gibi oluyor bu durumun. O yüzden fazla oraya yönelmek istemiyorum. Yani elime yapışmaz. Çekerim. Bana sıkıntı değil. Hiç sıkıntı değil. Hem de daha kolay. Evimde oturuyorum şurada. Çekiyorum ama yani yanlış yönlendirmekten korkuyorum açıkçası. Dedi iki yüz takipçisi olan, <laughs> iki yüz abonesi olan YouTuber. Olsun. Bir kişi bile şey olmasını istiyorum. Üstüme gidiyor.
Yok gülmedim.
Hasta olmuş, üşütmüş.
Öksürürken tıksırdım.
Erzurum gibi bir memleket. Sileceğim, sileceğim.
Tamam.
Editte ne var? iki dakika kırk biç. Böyle deyip üç gün edit yapıyorum. Allah beni okutan babama sabır versin gerçekten.
Bence de.
İzliyor bu videoları, biliyor musun? Babam videolarımı izliyor ve beğeniyor. Bu kadarını bilmeniz yeterli. Bazen deli kızı deli falan diyor. Ama ne yapayım?
Uyuyacağım ben o zaman.
Uyuma dur ha. Bitti. Eyeliner da çekerdim de çekmeyeceğim bugün.
Buyurun.
Niye uyursun? Beraber yattık, dokuzda kalktık.
Ha Allah Allah, ben saat sekiz buçukta uyandım.
Uyudun gayet. E tamam, yarım saat. Hadi uyu, yarım saat uyu. Şimdi
Ağırlık çöktü bana. Bana kendi köşeme çekilme perileri geldi.
döverim ha. Şimdi saçlarımın doğal hali şu. Şurası. Kardeşim susmuyor. Neyse. İzle de rezil ol. Şimdi saçlarımın doğal hali şurası. Ben bir ara boyamıştım. Böyle dibim şuraya kadar geldi. Hiç de umurumda değil, ışık gibi duruyor. Böyle hiçbir şey sürmeyince böyle oluyor saçım.
Dokun ekranı.
Çok mantıklı. Tamam.
Sen bu kafayla nasıl tıp kazandın ben de. Hayran oldum.
Ne var kardeşim, bir senemizi yok ettik, kazandık.
Hayran. Peki.
Hatırlıyor musun benim sınav sürecimi? Ağlaya zırlaya şey yapıyordum.
Benim telefonumdan Ayşe'nin bir çektiği var.
Onlar da biz sana
Ramazan ayında tüm uyku düzenim bozulmuş. Sabahları böyle şey yapıyorum. Her molada on dakikalık dizi izliyorum. Sonra beş dakika gidiyorum bir şeyler içiyorum. Ramazan'da. Hayır. <laughs> Ramazan'da içmiyoruz. Evet. <laughs> Hayır, Ramazan'da içmiyorum.
evet.
Hayır. Ben oruç tutmuyor muyum ya? Doğru. <laughs> Tutuyorum. Kesinlikle tutuyorum. Vallahi bak. Linç yerim diye korkumdan değil. Tutmaya da bilirim ama tutuyorum.
Kurban Bayramı'nda oruç tutuyor, Ramazan Bayramı'nda kurban kesiyor.
Yok yok.
Bayramlarda kaydırma yaptı.
Olabilir. Saçların ucunda ışık gibi çok güzel durmuyor mu şuralar? Ben beğeniyorum.
Hı hı. Güzel canım benim.
on beş tatilde saçımı boyayacağım. Aslında şey istiyorum, böyle kumral bakır gibi bir renk istiyorum ama anlatamam muhtemelen. <laughs> Muhtemelen tutturamayacağım da. Ama beni birkaç videoya böyle şey görebilirsiniz. Turuncu. Bak şu uçlardaki rengin abi daha şeyini, bu mesela sarıya dönük olmuş biraz. Daha turuncumsusunu ama bir yandan da ve kestanemsi bir renk istiyorum. Saç boyamayı sevmem ama kestim, randıman alamadım. Bari dedim boyatayım. Çünkü kendimi çok aynı görüyorum artık. Şu an aynı görmüyorum gerçi. Şu an seviyorum tipimi de. Her dediğime kafa sallamazsan.
Evet.
Yani <laughs>
<laughs> Bir daha kafasını.
deli gibi hissediyorum ya. Bir şeyler anlatıyorum anlatıyorum şöyle.
Ne diyeyim, seninle kavga mı edeyim?
Et. Korktun mu?
Ha, şey prim kas takipçi kazan diye değil mi?
Korkuturum.
O yüzden hiç seninle uğraşamam.
Yok be, ben öyle bir insan mıyım?
Evet.
Hayır.
Bak.
<laughs> Yalan söylüyor şu an. Alta yazar mısınız? Arkandayız Elif. Hasta numarası kesiyor. Hiçbir şey de yok. Yalandan öksürüyor ki acındırsın kendini. Abi arkası düzgün duruyor mu?
Çok güzel kardeşim ya.
Bak çabuk çıkalım diye deme.
Evet.
Tamam. Oldu gibi. Özgürlüğüm için süsleniyorum bu kadar, biliyor musun?
Ne?
<laughs> Özgürlüğüm için. Bir de yüz yüze de beni hiç sevmiyormuş Özgür.
Yok sever.
Ne bildin sever? Belki gıcık biriyim.
Bakacağız.
Bakacağız. Hiç gıcık değilsin falan yok. Seni denemiştim.
Sana laf anlatamam. Yeter. Buramıza geldi.
Yeter artık. Yeter. Bununla ilgili de Reels'im var bu arada.
Biliyorum.
Hepsini ezberlediği için benim repliklerimi çalıyor.
Evet evet.
Bir kolye taksam güzel olur bence.
En büyük hayranıyım.
Bir tane de kolye takayım, bence saçım oldu yeter. Şimdi önce Xiaomi'ye gideceğiz. Sonra ya çok da anlatmama gerek yok aslında. Ne bileceksiniz nereye gideceğimizi. Öyle telefonculara bakacağız. İsteğim Xiaomi Poco X üç Pro mu? Pro iki yüz elli altı gigabayt.
Evet.
İsteğim o. O olmazsa <laughs> J yedi Prime'e kalırsam yine çok üzülürüm.
Hayatlar otuz üç an.
Ha, bugün almayabiliriz. Belki kredi kartı olayını falan halledemeyebiliriz.
Bugün ya şöyle, bugün hiç olmazsa Xiaomi'den taksit yapıyor. Oradan alırız.
Yapıyor mu senin kartı?
Yaptırırız. Onu Vakıfbank'a yapıyor da şey, e, en kötü bugün içerisinde gideriz Türk Telekom'a. Deriz ki bir tane faturalı hat verin bana. Onun üstüne de telefon verin.
Şeyde var mı Poco?
E, var Türk Telekom'da.
Türk Telekom'da.
Olması lazım. Yani internet sitelerinde var.
Hadi bakalım, öyle bakacağız işte, alabilirsek.
Alırız alırız bugün. Büyük ihtimalle akşam, akşama sen onun videosunu çekersin.
Alıyor muyuz? Tamam. Akşama da aldığım telefonu, kamerasını falan her şeyini göreceksiniz. Neyse, bu kadarı yeterli bence. Gidiyoruz. Şimdi Erzurum sokaklarında donuyoruz. Çok soğuk. Elim buz tuttu. Baksana, doğal allık efekti. Çenem bile dondu.
Umarım videoyu açmışsındır, açmışsın.
Açtım açtım. Sen daha beter donmuşsun. Bu sarı, ben beyazım.
Kızım ben...
Donuyor, böyle kıpkırmızı oluyor. Boyum da yetmiyor onu göstermeye ama öyle halime bak. Panda gibi giyiniyorum. Yine üşüyorum. Alttan patol giymemişim. Of, çok soğuk. Bacaklarım böyle böyle karıncalanıyor soğuktan artık. Öyle bir soğuk. Şimdi gidiyoruz abimin arkadaşlarının yanına.
Benim üç var.
Şimdi abim ve arkadaşlarıyla telefon bakıyoruz.
Gel lan. Sen de.
Ve hava kaç derece abi Allah için?
Bak şu an ısındı.
Hissedilen demin bir dondu.
Şu an bir sıcaklık yaptık.
Bacaklarım titriyor gerçekten. Bir de eksi yedi derece sadece hissedilenmiş.
Ben sadece gerek belirttim.
Böyle sürü halinde telefon bakıyoruz.
Sıcak.
Haydi bakalım. Şurası normalde havuz başı ama havuzun içinden yürüyüp geçmişler. Ora bile buz tutmuş. Gerçi suyunu çekmişler sanırım. Evet, suyu çekilmiş.
Büyük ihtimal.
Öyle.
Ne dedi?
Sansürlemem gerekebilir. <laughs> Burası elit bir kanal.
Beş tane sansür. <laughs> Burası elit bir YouTube kanalı.
Uğraş, işin adı ne? Bize ne?
Doğru, Allah araba çarpıyordu.
Yok yok. Rahat.
Elim buz tutmak üzere. Aa, çok.
Ha.
Arkadaşlar yine telefon baktık ama alamadık çünkü <laughs> Alperen'in parası yok.
Yapayım mı? Aa.
<laughs> Ve nasıl ödeyeceğini de bilemiyor.
Yo, taksite bağlatıp ödeyeceğim.
iki yüz elli bin ay mıydı? <laughs> Öyle bir sürede ödemeyi planlıyor. Ne yapacağız iki yüz elli bin ayı bölmezlerse?
Nasip. Bakalım.
Böbreğimizi falan bırakırız.
Kardeşimi satabilirim.
<laughs> Olur.
Her şeyi falan satarım yani. Yapacak bir şey yok.
Alperen böbreğini vermeye gönüllüymüş. <laughs> Ne düşünüyorsun kanka? Açıya bak Allah aşkına. <laughs> Boy farkı bu kadar olmamalı.
Akşam Elif onu kutu açılış videosunu çekerken görürsün.
Tamam. Sen böbreğini vermeye hazır mısın?
Evet.
Tamam. Eren veriyormuş böbreğini. <laughs> Emre sen böbreğini verir misin telefon için?
Boy benden de kısa.
Oğlum ben kendi telefonuma vermedim.
Ya Emre benim kadar.
Kendi telefonu için bile vermemiş. Evet arkadaşlar. Ekonomi kötü.
Eve geldim. Olaylar çok ani bir şekilde gelişti ve hava çok soğuk olduğu için böyle anca evde açabildim videoyu ve telefon aldım geldim. Şimdi ben Poco demiştim ama Poco almadım çünkü o oyun için daha iyi bir telefonmuş. Kamera için Redmi Note on Pro'yu önerdiler. Ben de onu aldım. Şimdi kutuyu tabii burada açmak isterdim. Bunun ne önemi var bilmiyorum ama kılıf mılıf aldığım için açmam gerekiyordu zaten. Kontrol etmek için de açmam gerekiyordu. İlk orada açtım. İşte aldım. Böyle. Neyini de göstereceğim bilmiyorum ama sonunda kavuştum. Kaç dakikam var ya? Dakikam var, tamam. Sanırım bu kaygıyı son kez yaşıyorum. İşte editi falan da bu telefondan yapabilirim. Ve kabımda mor aldım. İşte kabımı falan aldım. Geldim, yanaklarım hala kıpkırmızı. Çünkü hava eksi yedi diyorlar ama eksi yedi asla değil. Eksi yirmi falan vardır büyük ihtimalle hissedilen, en azından. Biz öyle hissediyoruz. Yani bak ellerim hala kıpkırmızı. Çünkü hava çok soğuk. Çok soğuk. İçten tayt giymeyi unutmuşum. Yani bacaklarım titriyor. Kardeşim geldi kucağıma oturdu az önce, dedi ki abla bacakların ne kadar soğuk. Yani bilmiyorum. Kötü bir şey söylemek istemiyorum. Ama bu kadar soğuğun manasını hala çözebilmiş değilim. O soğukta işte oradan oraya oradan oraya telefon baktım. Ve buna karar verdim. Görünüyor mu şu an? Ekran çok parlıyor. Böyle. Öyle yani, bu kadar. Ben öyle telefonların pek özelliğinden anlamam. Ama Poco isteme sebebim iki yüz elli altı megabayt olmasıydı hafızasının ama bilmiyorum, kamerası bunun daha güzel. Kamerayı alırım, hafıza kartıyla da onu halledebilirim şeyi. Bu yüz yirmi sekiz mesela, bir yüz yirmi sekizlikte S D kart alırım, onu takarım. Öyle halledeceğiz sanırım. Abimin arkadaşlarıyla tanıştım. Valla ben çok sevdim. Çok iyi insanlar. Zaten göreceksiniz muhtemelen videoda. Onları da koyacağım. Özgür'le çok iyi anlaştık. Eren de iyiydi. Hepsi de iyiydi yani. Eren, Serhat, ee, Erdem olması lazım birinin adında.
Erdem miydi? Emre. Emre. Evet, adı Emre. Emre, Serhat, Özgül, Eren. Ben hiçbir şey anlamayan bir insanım. Yani böyle bir hafızasını bilirim, bir kamerasını bilirim. Bu. Yani mesela kaç megapiksel kameranın da iyi olduğunu da bilmem. Ben derim ki bu bundan iyi mi, bu bundan kötü mü? Benim anlayışım tamamen buna dayalıdır. Ama onlar sayesinde <laughs> bence iyi bir telefon seçtim. Birazdan bununla çektiğim videoları göreceksiniz. Öyle. Çok gevezelik de etmek istemiyorum. Kısa da bir video olacak sanırım. Ama bu müjdeyi size vermek istedim. Çünkü videolarımın kalitesi bir miktar, bir miktar da değil, bayağı bir miktar. Ama o telefona göre iyi bir kalitede <laughs> video çekiyordum en azından. Öyle. Bu telefonla son videom. Çok şükür. Allah'ım bismillah. Öyle bitti. Bu telefonla maceramız buraya kadarmış. on altı gigabaytlık telefonuma veda ediyorum. Yeter. Bunu aldım geldim. Şimdi buna video çekeceğim. Kamera bence güzel. Sizce? Bence yazabilirsiniz altı güzelse. Yazmasanız da keyfiniz bilir yani. Böyle çok <laughs> YouTuber gibi olmak istemiyorum. Ya YouTuber'ım işte, neyin şovunu yapıyoruz? YouTuber'san YouTuber'sın. Gurur duy. <laughs> Hani seni yani kırmak istemiyoruz ama git yani. Yeter. Şimdi. Çok heyecanlı. Gidiyor. Aa, dur. Hiçbir şey dememe gerek yok. Bu grup mesajlarını hemen yenileyim. <laughs> Çünkü tıp okuyorum. Gruptaki her şeye ihtiyacım var. Her yerden bir not. Millet nasıl çalışıyor inanın bilmiyorum. Ben de daha çıkıp telefon bakıyorum. Bir önceki günde edit yaptım. Ondan bir önceki günde video çektim. Yani bu komiteden de kalırsam yazıklar olsun bana. Dolaşım komitesini geçtim. G I S komitesini inşallah geçerim. G I S, gastrointestinal sistem. Yani sindirim ve boşaltım sistemi. Gastrointestinal. Intestinum, crassum intestinum tenue. Evet. İnce bağırsak, kalın bağırsak. Baktım ki size doğru mu bilgi verdim. Hani zaten bu bilgiler neyinize yarayacaksa bilmiyorum. Acaba telefona mı yedekliyor şu an yoksa cloud'a mı yedekliyor? Drive'e yedekliyormuş. Aa, yedeklemem lazım mesajları. Yoksa her şeyim gider. Ben fotoğrafları alacağım ve telefona format atacağım. Nasıl? On parmağımda on marifet. Bir yandan o yüklensin. Ben de bir yandan videoyu kollayayım. Hep böyle yapıyorum. Hep videoyu atıyorum. Başında böyle bekliyorum. Kim izledi, ne kadar izledi, yorum yaptım falan. Öyle. Bu telefona artık temelli bir geçiş yapayım.
Her yerini kurcalama vakti gelmiştir. Çok iyi. Ben kamerasını vallahi beğendim. Hafızası da hiç şey değil, az değil ama video çektiğim için S D kartı alırım. Şimdi mealen artık daha güzel videolar gelecek. Böyle. Baksana. Çok iyi. Bu videonun sponsoru da abimdi. Alperen Ertuğ. Takip etmeseniz de olur yani. Çok da etmeyin. <laughs> Çok etmeyin, kıskanıyorum. Görümce damarım tuttu. Böyle işte. Abicim eğer bu videoyu izliyorsan çok teşekkür ederim. Yani ilk maaşında bana telefon alman bilmiyorum çok özel hissettirdi. Söyleyecek fazla bir şey yok. Artık sınava çalışayım. Perşembe günü sınavım var. Bugün pazar. Videoyu yayınladım. Videoyu izliyorsunuzdur umarım. Buraya da şeyini koyarım. Kart olarak koyarım. Öyle. Bu kadar. Bu videoyu da yani poşa gönlünüz bilir. Beğenin, abone olun, yorum yapın. Ne yapıyorsanız yapın. Yani tamamen keyfinize kahyası bilir. Öyle. Gidiyorum. Ay ben bunun kamerasını çok sevdim. Ojelerimi göstermeye çalışıyorum her fırsatta, gördünüz mü bu arada? Bunlar gri. Bunlar şeftalimsi bir renk. Bu şey fıstık yeşili. Böyle fıstık mı olur? İşte pastel bir yeşil, mavi, mor. Ama lila. Mor da değil. Öyle. On parmağımda beş renk oluyor. Evet. Öyle. Bu video bu kadardı. Gidiyorum. Mesela yarıda sıkılıp çıkı... Mesela <laughs> yarıda çıkılıp
Sıkılıp çıkanlar.
ne çorapsız geziyor? Necik. Gezmiyor musun?
Şuraları keser misin salak?
Keserim.
Evet.
Niye kızdın?
Çorapsız geziyor mu? Hiç sevmem. Ay.
Ay sen niye geziyorsun o zaman?
Ayak, ayak anti, antitezim var da onda. Terlikle geziyor mu?
Ayak feministi misin?
Evet. <laughs> Faşist diyeyim, faşist.
<laughs> Bu aynayı da buraya yanlışlıkla koymadım. Kasıtlı koydum ki aynaya bakarak konuştuğumu anlayın ama zaten bunu kendim de söylemiştim. Neyse, bunun bir önemi yok. Ben niye böyle gereksiz detaylarda boğuluyorum ki?
Bilemem.
I Q'm üç olduğu için olabilir. Her neyse, şu kapıyı gizleyeyim azıcık.